İslam dininde kıyametin kopmasına yakın zaman dilimlerinde gerçekleşecek olan bazı olaylar vardır. Bunlara kıyamet alametleri denilmiştir. Bazı din adamlarına göre kıyamet alametlerinin pek çoğu gerçekleşmiş durumda. Bu da kıyametin yakın olduğu anlamına geliyor. Her şeyin bir ölümü olduğu gibi dünyanın da bir ölümü vardır. Er veya geç bir gün mutlaka bu dünyanın yer ve göklerin düzeni bozulacak. Yerde ve gökte olanlar hep ölecektir. İşte buna kıyamet denir. Kıyamet alametleri insan iradesine bağlı olması veya olmaması, kıyametin kopuşuna çok yakın bulunup bulunmaması durumu göz önünde tutularak iki başlık altında incelenir. Küçük alametler, büyük alametler. Alametlerin büyük veya küçük diye nitelenmeleri önemlerinden dolayı değil, açıklanan sebepten dolayıdır. Peki kıyamet nasıl kopacak? Allah'ın emriyle İsrafil sura üfleyince yer ve gök yerinden oynayacak, her şey alt üst olacaktır. Kıyametin zelzelesi öyle dehşet ve korku verici olacaktır ki, o gün herkes kendinden geçecek, sersemleyecek, yer yerinden oynayacaktır. Dağlar pamuk gibi atılacak, göktekiler darmadağın olacak, dünyayı ışığıyla aydınlatan güneş kararıp dökülecek, denizler kaynayıp birbirine karışacak, yerlerin altındakiler hep açığa çıkacak, kısacası yerlerin ve göklerin düzeni tamamıyla bozulup her şey harap olacaktır. Kıyametin kopacağı bütün dinlerin ve semavi kitapların beyanlarıyla sabit olduğu gibi aklen ve ilmen dahi sabittir. Bugün dünyanın ve kainatın yıkılıp harap olması hususunda pek çok ilmi teoriler ortaya konulmuş, kesin hesaplarla er veya geç bir gün kainatın sonu geleceği ve kıyametin kopacağı ispatlanmıştır. Bunlardan bir tanesine temas edelim. Fizikçiler ve astronomlar kainatın entropisinin devamlı arttığını bildiriyorlar. Hareket olan yerde çevrenin entropisi artar. Bu artış bir maksimumdan geçer ve nihayet artış miktarı sıfır olur. İşte o anda bütün hareket durur. Buysa kainatın sonu demektir. Peki gerçekten kıyamet yaklaştı mı? Dünyada yaşadığımız deprem, sel, tsunami gibi doğal afetler veya kendi ellerimizle başlattığımız milyonlarca insanın ölümüne yol açan savaşlar kıyamet alameti olabilir mi? Hadis-i şeriflerden öğrendiğimize göre şiddetli yağmurların yağıp sel olması, yağmurun rahmet değil bela olması kıyamet alametlerindendir. Depremlerin artması da diğer doğal afetler gibi kıyamet alametlerinden biridir. Hadislerde de kıyamet alametleri eşratü's sa tabiriyle ifade edilir. Bu hadislerde belirtildiğine göre Hazreti Peygamber kıyametin kopuş zamanını bilmediğini söylemiş ancak kopmasından önce vuku bulacak bazı olayların onun yaklaştığının alametleri sayılacağını haber vermiştir.
Amerika'nın Florida eyaletinde kısa bir süre önce meydana gelen kasırga neticesinde olağanüstü hal ilan edilmişti. Kasırganın 7 günden fazla sürmesinin muhtemel olduğu yetkililerce açıklanmış, erzakların dikkatli kullanılması konusunda halka uyarılarda bulunulmuştu. Kasırganın Atlas Okyanusu'nda 925 kilometre uzaklığında bulunduğu yetkililerce tespit edilmişti. O kadar kuvvetli bir hortum vardı ki şehir merkezi ve iki komşu şehirde ağır hasar görebilirdi. Yaşanan bu panik hali Amerika'da ilk kez olmuyor. Dünyanın pek çok yerinde de yaşanmış ve yaşanmaya devam ediyordu. Sadece Amerika değil, dünyanın pek çok yerinde sayısız afet meydana geliyor. Bu da akıllara bu olanların kıyamet alameti olup olmadığını getiriyor. Peki dünyanın her yerinde doğal afetler olurken bundan en büyük payı Amerika'nın ve Avrupa ülkelerinin alıyor olmasına ne denir? Bu yaşanan olaylar son yüzyıldır dünyayı sömürge yapan Amerika ve Avrupa ülkelerine Allah'ın bir gazabı olabilir mi? Bu sorunun cevabını siz değerli izleyicilerimiz yorumlar kısmına yazabilir. Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.